Merhabalar değerli hocalarım. Bu videoda sizlere yıllık planımdan, haftalık planımdan ve arada yaptığım kamplardan bahsedeceğim. Öncelikle yıllık planımdan başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi sol tarafta aylar var. Diğer tarafta da hangi dersi o ay içinde hangi dersi bitireceğim, hangi konuları bitireceğim onları yazdığım kısım var. on bir Eylül on Ekim tarihi arasında eğitimden Ö Y T'yi bitirmeye çalışmışım. Genel kültür, genel yetenekten Osmanlı kültür medeniyete kadar gelmişim. Alandan da siyer. Bu şekilde Ekim, Kasım, yine eğitim, genel kültür, genel yetenek, alan şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Son aylara da bu şekilde genel tekrarları yerleştirmeye çalıştım. Artık son beş altı ay, yani içinde bulunduğumuz süreçte ben genel tekrarlara yoğunlaşmaya çalıştım. Derslerimin genel kabataslak neler ifade ediyor onları öğrendikten sonra artık bu genel tekrarlarda biraz daha dersin içine girmeye, daha ayrıntıya çalışmaya başladım. Burada size vereceğim bir tavsiye de ilk başladığınız zaman bir derse hemen ayrıntıları bilmeye çalışmayın. Mesela Siyer'den güneyde kurulan Arap devletleri, kuzeyde kurulan Arap devletleri, bunların hepsinin ismini net bir şekilde bilemeyebilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Bunları lütfen genel tekrara saklayın. Böyle kuş bakışı dersin ne ifade ettiğini bilseniz ilk aylarda benim bence yani yeterli. Aralara gördüğünüz gibi matematikleri ve Türkçeleri sıkıştırdım. Onlar için ayrıca bir plan yapmadım. Boş kaldığım süreçlerde size tavsiye ettiğim, diğer videomda tavsiye ettiğim kanaldan matematik çalışıyordum. Türkçeyi de ben ALES ağırlıklı gittim. Yani kendinize karşı burada dürüst olmanızı tavsiye ederim. Çünkü Türkçe'de arkadaşlar ALES ağırlıklı çıkıyor. Mantık soruları da o şekilde, Türkçe artık felsefe sorusu gibi çıktığı için çıkmış sorular eğer ALES çözecekseniz tavsiye ederim. Onun dışında eski K P S S soruları veya eski Türkçe soruları artık bizim çözdüğümüz şekilde değil. O yüzden bu da size bir kendimce tavsiye olsun. Yıllık planım böyleydi arkadaşlar. Ben üç derste bir arada götürmeye çalıştım. Her ay ne çalışacaksam buraya bu şekilde not ettim. P D F olarak da sizle paylaşabilirim arkadaşlar yıllık planımı. Şimdi de haftalık planımıza geçelim. Ben bir de bunları böyle bir deftere not almıştım arkadaşlar zamanında. Yani aynısını ben temize çekmiş oldum. Bu kendim o zaman K P S S sürecinde yaptığım, tuttuğum bir defterdi. Buradaki defterde nelere çalıştığımı size böyle temize çektim. Çünkü orada çok karışık ve kötü yazdığım için.
Şimdi haftalık programa değinecek olursak haftalık programın mantığı her gün kırk beş dakika ders, on beş dakika ara şeklinde sabah ondan yediye kadar bir gün içinde üç dersi de bitirmek. Yani üç dersi de değinmek. Sadece Ö A B T ile bir gün geçmez. Sadece genel kültür, genel yetenekten, tarihle, eğitimden, psikolojiyle bir ders geçmez. O yüzden tüm gün hepsine ondan beşe kadar çalışıyorsunuz. Şöyle düşünün, artık bir kursa yazılmışsınız, bir şeyler öğreneceksiniz, bir alanda master yapacaksınız. İşte sabah onda kalkacaksınız, beşe kadar kırk beş dakika dersin, on beş dakika teneffüsün olduğu bir okuldasınız. Bu şekilde kendinizi buna psikolojik olarak lütfen hazırlayın. Yani çalışmadan olmuyor arkadaşlar. Bu da çok ağır bir program değil ama illaki hiçbirimiz robot değiliz. Salı günü hastalanırsınız, cuma günü dışarıda bir işiniz olur. Hepsini modomot uyamazsınız ki ben de uymadım. Bunlar sadece bir program. Bu program ne içindir? Yapabileceğiniz en yüksek, en iyi şey neyse onu yapmak. En iyisidir bu. Buna uymak en büyük hedeftir. Ama her zaman her şey tabii ki de dört dörtlük gitmez. Bazı aksaklıklar olacaktır. Ama bu programa elinizden geldiğinizce uymaya çalışırsanız bence sizi hem çok yormayacak hem de faydalı olacaktır. Bahsettiğim program buydu. Şimdi arkadaşlar en önemli kısım kamp programı. Son beş aya geldiğimiz için bu kamplar arkadaşlar bizim için büyük bir önem arz ediyor artık. Ne yapacağız? Konularımızı belli bir noktaya kadar bitirmiş olmamız gerekiyor. Bundan sonra ben konularımı bitirdim hocam. Testlerimi çözdüm. Artık ne yapabilirim? Az çok biliyorum da dersleri. İşte o zaman artık bu kampları yapabilirsiniz. Her ay sonu yapabilirsiniz. Veya bir iki ayda bir daha hala konunuz eksik konularınız varsa iki ayda bir artık bu sürece başlayabilirsiniz. Kamp dediğimiz gibi yine bunu da psikolojik olarak kendimizi hazır etmemiz gereken bir süreç. Çünkü erken bir kalkış saati var, altı buçukta sekiz buçuk arası, on on iki arası, birden üçe kadar, üç buçuktan beş buçuk, dokuzdan yediden de dokuza kadar bir etütlerle yaptığımız bir ders. Peki kampın içeriği neler olacak? Ben az çok aklınıza takılacağını düşündüğüm noktaları not ettim. Mesela konuları lütfen bitirdiğiniz testleri, bitirdiğiniz konuların kampını yapın. Hiç bilmediğiniz bir konular, konuyla ilgili kamp olmaz. Çünkü kamp bir şeyin hızlandırılmasıdır. O yüzden hiç bilmediğiniz bir dersi ben kampta bitireyim derseniz olmaz. Muhakkak az çok bildiğiniz, içeriğine hakim olduğunuz bir ders olması lazım. Diğeri kamp süresini arkadaşlar ne kadar ders bitirdiyseniz ona göre uzatıp kısaltabilirsiniz. Ben burada yaklaşık on dört günlük bir program yaptım.
Yaklaşık on dört gün bu. Ama sizin çok dersiniz vardır. Bizim alandan da çok fazla derslerimiz var. O yüzden bu planlar uzayabiliyor. Kamplar uzayabiliyor. Ama ne kadar ders bitirdiyseniz ona göre en fazla dedik bir hafta, en çok da yirmi gün olsun. yirmi günden sonrası da sizi yorabilir. Çok da fazla stres yapmanıza, kendinizi yormanıza gerek yok. Bırakın kalan dersler diğer kampa kalsın. E, sınava yakında, artık sınava yaklaştık. Muhakkak kamplarınıza denemeyi de e, yerleştirmeyi unutmayın. Mesela iyice sınava yaklaştığımız üç ay kala, iki ay kala bu altı buçuk sekiz buçuk arasına bir deneme ile başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi etüt yazdım ama kampa yakın bu saate bir deneme yerleştirebilirsiniz. Peki bu kamp nasıl yapacağız? Nelerden oluşacak? Ben böyle yine örnek bir çizelge yaptım size. Günlük kamp planı. yedi Şubat pazartesiden başlayabiliriz mesela. Neyle başlayabiliriz? İslam hukukunu bitirdiyseniz İslam hukukunun e, konusunu bir gün çalışırsınız. Ertesi gün onunla ilgili tüm kaynakları tararsınız, sorularını çözersiniz. Ertesi gün eğitimden arkadaşlar bir konu bitirirsiniz. Daha sonra onun tüm sorularını çözersiniz. Yine hadis, daha sonra hadisle ilgili soru. Tarihi ikiye böldüm ben. Çünkü eğer tarihi bitirdiyseniz hepsini bir günde bitirmeniz benim için zordu. O yüzden ikiye böldüm. İlk gün tarihin birinci bölümü ve onunla ilgili sorular. Ertesi gün tarihin ikinci bölümü, onunla ilgili sorular. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kelam ve mezhepleri ben aynı güne koydum. Çünkü zaten birbirine çok benzeyen dersler. Faydası da olacaktır. Orada gördüğünüz bir konu mezheplerde işinize yarayacaktır. Ertesi günde bununla ilgili soruları tarayabilirsiniz. Yine öğrenmeyi bitirdiyseniz öğrenmeyi buraya yerleştirebilirsiniz. Rehberlik olabilir. Onu aynı güne konu ve soru olarak yerleştirdim. Aynı gün konu ve soru bitirebilirsiniz. Yine siyere arkadaşlar bir gün konu bir gün soru. Son olarak da yine gelişime konu ve soru şeklinde kampınızı bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim kendimce yaptığım bir plan. Hangilerini bitirmiş olabilirsiniz diye tahminen yaptım. Siz buraya kendinize göre derslerinizi yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Başka neye değinebiliriz burada? Benim genel olarak ifade etmek istediğim, söylemek istediğim şeyler bunlar. Sizin sorularınız varsa, anlamadığınız bir kısım varsa bana sorabilirsiniz. Şunu da değinmek istiyorum. Ben bu örnek kampı, yani kamp programını Enes Hoca Akademi'yi takip ederek yapmıştım. Kendi kafama göre yaptığım bir program değildi. Onu da buradan teşekkür ediyorum bu kamp, kampı bizlere tanıttığı için. Ama alana yönelik tabii o genel bir süreç yapıyor. Ben kendi alanımızın dersleri neyse onları yerleştirdim. Buraya isterseniz ben hocam alandan gideceğim derseniz mesela hadisi, e, hadis diyorum, Ö Y T'yi veya tarihi çıkartabilirsiniz. Oralara alan yerleştirebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi üçünü de bir arada götürme taraftarı olduğum için üçüyle de ilgili dersleri yerleştirdim. Siz kafanıza göre bu planı uygulayabilirsiniz. Ama yapmanız gereken şey bu kampı muhakkak uymak. Şunu da değinmek istiyorum arkadaşlar. E, ders programı ile ilgili çok fazla soru aldığımız için soru çözüm videoları yarım kaldı. Tecvidden sonrasını henüz yayınlayamadık. Fırat Hoca ile beraber bu konu hakkında çekimlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle programı koymak istedik. Onunla ilgili tefsir sorularından size devam edeceğiz. Tabii soruları birebir aynı e, koyamayacakmışız çünkü bazı telif haklarından dolayı. Ama birebir yakın soruları sizlere çözmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başarılar dilerim. Yine son olarak arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Videolarımızın devamının gelmesi için siz de takipte kalırsanız, Instagram'dan, YouTube'dan takip ederseniz daha güzel olur. Bizler de motive oluruz. Instagram hesabımız Çetin Akademi. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da yine bilgiler, postlar paylaşmaya devam edeceğiz. Tekrardan teşekkürler.